Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda görmüş olduğunuz akıllı cihazımızı oyun konsoluna döndüreceğiz. Oyun konsoluna döndürdükten sonra da cihazımızda oyunlar oynayacağız. Peki oyun konsoluna nasıl döndüreceğiz akıllı cihazımızı? Arkadaşlar bu yapacağım işlemi hem akıllı telefonunuzda yapabilirsiniz hem de tabletten yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şey şu. Şu PlayStation kontrolcüsünü cihazımızla eşleştirmek. Cihazımızla nasıl eşleşiyor diye soracak olursanız onu da anlatıyorum. Arkadaşlar şu PlayStation tuşu ve Share tuşunu aynı anda basıyorsunuz. Arkadaşlar bastıktan bir süre sonra şurada bir lambanın yanıp yanıp söndüğünü göreceksiniz. Ondan sonra cihazımızda Bluetooth ayarlarına gidiyorsunuz. Çünkü e, bu kontrolcü Bluetooth'la cihazla senkronize ediliyor. Şuraya geldiğimiz zaman şurada Wireless Controller seçeneğini göreceğiz. Burayı onaylıyoruz ve eşleştir diyoruz. Eşleştirme işlemi yapıldıktan sonra şu şekilde de anlayabilirsiniz. Bakın şurada touchpad'e dokunduğum zaman cihazda mouse gibi bir işaret belirdi. Gördünüz mü? Şu anda eşleştirme işleminin başarıyla tamamlandığını gösteriyor. Dilerseniz oyunumuzu açalım ve ilk oyunumuzda bakalım bu kontrolcü nasıl bir performans vaat edecek. İlk oyunumuz Call of Duty Mobile olsun. Oyunumuzu açtık ve bakalım bu kontrolcümüz oyunda nasıl bir performans vaat ediyor. Oyunumuzun içine girdik. Lobideyiz. Başla diyoruz. Arkadaşlar şu anda kontrolcümüz bağlı bir şekilde bekliyor. Bak bakalım PlayStation dört kontrolcümüz Call of Duty Mobile oyununda nasıl bir performans verecek. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Şu anda hassasiyetini vesaire görüyorsunuz. Bence çok güzel bir şekilde. Neyse arkadaşlarımız gitti. Şununla çarpıyla zıplıyor. Kareyle şarjör değiştiriyor. O şunu bir halledelim. Şu anda güzel. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok gibi. Abi gerçekten oyun konsoluna döndürdü ya. PlayStation'da oyun oynar gibi oynuyorum. Ben aslında pek bu oyunu da oynamadım ama. Abi bu ne? Bunun ağzını burnunu bir dağıtalım. Neyse burada düşmanımız mı var? O, şunu bir öldürelim, zıplayalım, zıplayalım. Şu ana kadar güzel oynuyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. PlayStation'da nasıl oynuyorsak yine aynı kaliteli hassasiyet ayarlarında oynayabiliyoruz. Şunu bir öldürelim. Şarjörümüzü değiştirelim. Şarjörü tekrar değiştirelim. Zıplayalım. Hep merminin hedefi olmayalım. Şurada başka bir tane var. Yukarı kaçtı, yukarı kaçtı. Bunu yakalayıp öldürürüz. O, o şu anda herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Gerçekten güzel. Hani senkronize olayı muhteşem olmuş diyebilirim. Arkadaşlar şunu da bir halledebilirsek bunu da hallettik. Neyse. Şu yuvarlakla Yuvarlakla ne yapıyor? Ya yuvarlakla çömeliyor. Çarpıyla zıplıyor. Neyse şunların bir ağzını ağzını burnunu da atacağız ama neyse şunu da öldürelim. Abi şu anda muhteşem ya. Sanki oyun konsolunda oynuyormuş gibi. Tabi şu anda herhangi bir donma, kasma vesaire söz konusu değil. Bunda cihazımızın donanımlarının yüksek olmasıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Siz e, çok donanımı düşük bir oyunla bu e, performansı alamayabilirsiniz ama yani ben şu anda gayet akıcı bir şekilde oynuyorum. En fazla bir e, oyun konsolunda da herhalde bu şekilde akıcı bir şekilde oynanabilir. Neyse şunu, aa, beni öldürdüler ya. Konuşurken öldürdüler. Abi Call of Duty oyunundan çıkalım, başka bir oyuna geçelim. Asphalt oyununa geçelim. Bakalım Asphalt oyununda da bize bu kadar güzel e, bir performans vaat edecek mi? Yani e, bugüne kadar çok fazla herhangi kontrolcülerle oyun oynayan insan gördüm ama PlayStation kontrolcüsünün bu şekilde bu kadar güzel ve hassas bir şekilde oynanabileceğini zannetmiyordum. Ben daha öncesinden pek denememiştim ama e, bir ara aklıma geldi, bir deneyeyim dedim yani. Şu anda Call of Duty oyununu kapattık ve Asphalt dokuz oyunundayız. Bakalım bu oyunda da güzel bir performans vaat edebilecek mi? Oyunumuz şu anda açıldı ve başla diyelim. Bakalım nereden? Şuradan oyna diyelim. Bakalım bu oyunda bu kontrolcüyle nasıl bir oyun deneyimi vaat edecek. Şu anda touchpad'e dokunduğum zaman bir fare görevi görüyor. Arkadaşlar az önceki oyunda gerçekten güzel ayarlarda güzel bir şekilde oynadık. Neyse bir de bir bakalım şu oyunda nasıl bir performans verecek bize. Onu çok merak ediyorum. Abi şu anda iyiyiz, iyiyiz. Ee, şimdi bununla drift, nitro vesaireden söz ediyor. O, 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 o şu anda kaçıncı? altıncı sırada mıyız? Neyse biraz hızımızı yükseltelim. Bir nitroya basalım. Şu tuş nitro. Haydi abi, haydi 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 haydi. Abi adamlar iyi tur bindi. Şu anda bu oyunda çok güzel bir şekilde kontrol edebiliyorum. Yani herhangi bir şekilde sıkıntı yok. E, tabii bir Forza Horizon gibi bir oyun deneyimi vaat etmiyor ama şu oyunda gerçekten hani dokunmatik mi, e, bu şekilde oynamam mı diye soracak olursanız arkadaşlar bu kontrolcüyle gerçekten çok güzel bir oyun deneyimi vaat ediyor. Oyunumuz bitti. Yani şöyle bir kontrolcüyle oyun oynamak gerçekten çok farklı. Arkadaşlar PlayStation kontrolcüsüyle akıllı telefon senkronizasyonu yaptık ve akıllı cihazımızı bir oyun konsolu gibi kullanmaya çalıştık. Şu oynadığımız iki oyun için gerçekten güzel bir şekilde güzel bir performans aldık. Tabii ben P U B G Mobile'de de denemeyi düşünüyordum ama maalesef P U B G Mobile'de e, Olmadı. Yani P U B G Mobile'de başarılı olamadık. Senkronizasyonda bir sıkıntı var sanırım. Kontrolcüyle oyun hiçbir şekilde senkronize olmadı ama Call of Duty ve Asphalt dokuzda çok güzel bir şekilde senkronize oldu ve herhangi bir şekilde sıkıntısız bir şekilde ve oyun konsolu tadında oyun oynadık diyebilirim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.